Selamun Aleyküm, hayırlı bayramlar kardeşlerim. Yine bir kurban bayramı geldi. Bu kurban bayramını görmeyi bize nasip eden Allah'a hamdolsun. Yine bu kurban bayramında da olduğu gibi birçok dernek, kuruluş, vakıf yardım faaliyetleri yapıyor. Yardım faaliyetlerimizi özellikle bu yıl olmak üzere bütün cemaat ve derneklerin, sivil toplum kuruluşlarının Gazze başlığı altında yapması lazım. Aksi halde Gazze noktayı nazarında bu yardım faaliyetlerini yapmayacak olan veya bu şekilde duyurularını yapmayan e, kuruluşlara, vakıflara, cemaatlere benim kanaatimce bu sene kesinlikle bir bağış, kurban vesaire et yardımı yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, bu sene birçok cemaat, e, vakıf, sivil toplum kuruluşu Gazze Gazze diye kendilerini paralıyorlar, yürüyüşler yapıyorlar, miting yapıyorlar. Ama kurban faaliyeti olduğu zaman bunu sırf kasalarını doldurmak için, sözde kendi hizmetlerinin devamını sağlamak için yapıyorlarsa bu bence samimiyetsizliktir. E, o yüzden e, bu tür derneklere, yurt dışındaki derneklere e, ve Gazze'ye yardım yapılması konusunda insanların akıllarında e, şüphe uyandırmaya çalışan açıklamalara da e, rağbet etmeyin e, diyorum kardeşlerime. E, tabii ki bu konuda e, daha güzel oraya ulaştırabileceğini düşündüğünüz, bundan emin olduğunuz kuruluşları iyice irdeleyerek bunu yapmak lazım. Bu da bir gerçektir. Ancak dediğim gibi gerek Gazze'ye olsun. Tabii Gazze anlamında söylemiyorlar. Yani Gazze'ye yardım yapmayın diye bugün kimse söyleyemez. Bu çok ağır olur. Büyük tepki çeker. Yurt dışındaki kurban faaliyetlerine yardım yapılması noktasında insanların aklında şüphe uyandıran açıklamalara rağbet etmeyin kardeşlerim. E, muhakkak ki küçük de olsa birçok kuruluş, birçok dernek e, yurt dışındaki fakir fukara insanlara yardım yapma konusunda canıyla dişiyle çalışıyorlar. E, bu mücadeleyi veriyorlar, sürdürüyorlar, yerlerine de ulaştırıyorlar. Bundan emin olun. E, o yüzden dediğim gibi bu sene cemaatlerin, sivil toplum kuruluşlarının samimiyet testi zamanıdır. Bu Kurban Bayramı, özellikle bu Kurban Bayramı zamanı. Ee, bu Kurban Bayramı'ndaki kurban faaliyetlerini Gazze, özellikle de Gazze ve yurt dışındaki fakir insanlara yapma noktasında e, bu başlık altında yürütmeyen cemaatlere ben bu sene, özellikle bu sene e, bir e, yardım yapılmaması gerektiğini tavsiye ediyorum. Çünkü Gazze'nin durumu şu an çok büyük bir sıkıntı. E, ortada böyle yürüyerek, miting yaparak yardım yapıldığını, destek e, verildiğini kimse iddia edemez. İşte tam olarak Kurban Bayramı geldi. Ee, bunun test etme zamanı geldi.
Kim ne kazanıyorsa, hangi dernek ne kadar topluyorsa, ister bir lira olsun, ister bir milyon lira olsun, ister yüz milyon lira toplamış olsun, hepsini Gazze'ye gönderme noktasında bir açıklama yapıyorsa o derneklere itibar edilmesi gerektiğini düşünüyorum kardeşlerim. Ve bizim bu açıklamalarımızı da e, cemaatlere, kuruluşlara zarar verme, e, hareketlere zarar verme düşüncesiyle görenleri de, gören zavallıları da e, ben Allah'a havale ediyorum. E, bizim yaptığımız iyi niyetli bir açıklamadır. E, gösterdiğimiz tepki de yanlış olan açıklamalara gösterdiğimiz bir tepkidir. E, tekrardan hepinize hayırlı bayramlar diliyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.